Katılamazsınız maalesef. Ama bundan sonraki projeler için bir ufak kılavuz olur. Ben sadece nasıl katılınacağını göstereceğim. Eğer talep gelirse daha uzun şekilde nasıl kayıt olunur, nasıl kimlik doğrulanır, nasıl içeride işlem yapılır, kayıt olunur vesaire. Bu detayları da çekebiliriz. Haricen de burada bir karma sistemi var. O karma sisteminin detaylarına da gireriz talep gelirse. Ona göre bir içerik daha üretiriz. Ben şimdi ön satış kısmına nasıl girilir onu göstereceğim size. Şansımıza bir de alım şansı gelirse de nasıl alınır onu da göstermiş oluruz. Bekleyip göreceğiz. Öncelikle Coinlist nedir? Coinlist yeni kripto para birimlerinin satışları için dünyanın en önde gelen platformlardan birisidir arkadaşlar. En popülerlerinden birisi. Coinlist kripto para birimi projelerinin başarılı bir şekilde büyümesine de yardımcı olur. Ben yaklaşık bir senelik periyotta gözlemliyorum. Burada satışa çıkıp da ICO fiyatının altına düşmüş bir proje henüz görmedim. Onu bildireyim. Kullanıcılar yeni kripto para birimlerini diğer borsalarda listelenmeden önce satın alabilirler. Early invest yapabilirler. Seed yatırımcı olabilirler. Gibi. Burada böyle bir platform. Ayrıca CoinList'in ön satış kısmının dışında kullanıcılarına wallet yani cüzdan, alsat hizmeti ve pro trading yani emir girme, tahtaya emir girme şeklinde ve staking gibi hizmetleri de var. Bunu da değerlendirebilirsiniz. Belki ilginizi çekerse, belki uygun görürseniz orada işlem de yapabilirsiniz aynı zamanda. Evet, böyle arkadaşlar CoinList. Ben şimdi size CoinList satışına nasıl katılacağınızı, daha önce kayıt olduğunuz CoinList'e nasıl katılacağınızı onu göstereceğim. Satış bugün saat 8'de. Saat 7.40 şu an. Daha önce kimlik doğrulamış ve kayıt olmuşsanız eğer şöyle mail alacaksınız. Bunlardan birisi opsiyon 1, birisi opsiyon 2. İkisine de ayrı ayrı kayıt olduk. Size aşağı yukarı satıştan 10 saat önce, 16 saat önce o civarda mailinize böyle bir mail geliyor arkadaşlar. Bu maile giriyoruz. Hafif aşağı indiğimizde şurada bir link var. Bu diyor ki bu linkte bu sizin satış sırasına gireceğiniz linkiniz. Havuza gireceğiz. Ondan sonra rastgele bir sıra verecek bize arkadaşlar. O sıranın alım yapıp yapamayacağını kontrol edeceğiz. Bu linke tıklıyoruz. CoinList ekranı açılacak. CoinList ekranı açıldığında buraya mail adresimizi yazıyoruz. Ben burayı buzlayacağım gizlilik sebebiyle. Fakat orada zaten yazdığı için görürsünüz. Buraya da şifremizi yazacağız. Evet, bir doğrulama yapmamızı istiyor. En nefret ettiğim şeydir bu arada bu tarz doğrulama şeyleri.
Tek de geçtim. Şanslıyım. Burada güvenlik sebebiyle benim Authenticore'um kurulu. Bu ekrandan sonra Authenticore'u soracak. Buranın Authenticore kodunu soracak bana. Oraya geçip o işlemi yapacağım arkadaşlar. Evet. Gördüğünüz gibi şu anda Authenticore'u sordu. Kurulu olan Authenticore'dan şifremi giriyorum ve login dedim. Evet, Authenticore kodumu girdikten sonra böyle bir ekran geldi arkadaşlar. I'm not a robot diyorum. Bu işlemi onaylıyorum. Evet. Şu anda havuza aldı beni. Gördüğünüz gibi UME Option 1 Sale Waitlist. Şu anda da 17 dakika var satışa. Burada bekliyoruz arkadaşlar. Satış başladığından çok kısa bir süre sonra o kısma gelince de göstereceğim. Bize sıra verecek. O sıraya göre alım yapıp yapamayacağımıza bakacağız. Eğer alım yapabilecek periyodun içerisindeysek bekleyeceğiz. Değilsek hiç vakit kaybetmenin anlamı yok. Onu da size nasıl hesaplandığını söyleyeceğim arkadaşlar. Şimdi burada videoyu donduruyorum. Son bir dakika kala tekrar başlatacağım. Bilginiz olsun. Evet, son bir dakikaya girdik arkadaşlar. Yeniden beraberiz. Orada hızlıca şunu söyleyeyim. Sıranıza göre nasıl alım yapacağınızı şöyle hesaplayın. Mesela bu oturum için bir 300 milyon adet token satılacak. 500 dolarlık alım hakkı var. Yani siz maksimumdan hesaplayın. Çünkü buradaki platformda genelde herkes 500 dolarlık alıyor. Ya da allocation üst limiti neyse onu alıyor. 500 bölü 0,06 6 centle satılıyor. Her alan kişi, her bir kişi 8333 adet token alacak. 300 milyon bölü 8333 dediğimizde 36.000 kişi buradan alım yapacak arkadaşlar. Yani sıralamanız 36.000'e yakınsa değilse ona göre şey yapın. Ona göre hesaplayın arkadaşlar.
Her yerde aynı yorum. Ama 5 tane.
Evet, son 10 saniye kaldı. Birazdan da sırayı göstereceğim size. Otomatik verecek zaten. Ondan sonra hemen bitirip editlemeye geçeceğim. Umarım faydalı bir içerik olacak. Evet, şimdi gördüğünüz gibi şey değişti. Chart değişti. Bekliyoruz. Yani ortalama bir dakika içerisinde aşağı yukarı şey yapacak. Sıramızı gösterecek. Ona göre bakacağız. Eğer alabilecek durumda değilsem hemen kapatıp editlemesine geçip kanala atacağım içeriği.
Evet, 61 bininci sıradayım arkadaşlar. Mümkün değil almam. Alabilecek insan sayısına göre iki kat var. O yüzden videoyu kapatıyorum. Dediğim gibi içerik bu şekilde. Coinlist ön satışına daha önce kaydolduğumuz ön satışa bu şekilde giriliyor. Eğer talep gelirse karma puanı nedir? Burada alım şansınızı arttıracak bir detay var. Karma sistemi. Karma puanı nedir? Nasıl yapılır? Karma puanı nasıl arttırılır? Satışa kaydolurken neler yapmak lazım? Nasıl yapmak lazım? Buraya kaydolurken ne yapmak lazım? KYC için ne yapmak lazım? Bu tarz, bu söylediğim bütün içerikleri kapsayan detaylı bir video çekebiliriz. Bu sizin talebinize bağlı. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. İyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın. Bol kazançlar.